Acemi mutfağımızdan herkese selamlar. İnşallah iyisinizdir sevgili hanımlar. Bugün sizlerle rekor denenen elmalı, sihirli elmalı pastanın değişik bir versiyonunu yapacağız. Ekşi elmalı, incirli ve cevizlisini yapacağız. Çok güzel oldu. Bana göre benim gibi aşırı şekerli sevmeyenler için bu ekşi elmalı harika oldu ve pudra şekerli yaptım. Bu defa normal granül şeker kullanmadım. Pudra şekerli de bana göre çok daha güzel olmuştu. Ama çok sert seviyorsanız yine siz normal granül şeker kullanın. O biraz daha kıtır kıtır yapıyor. Ben o kıtırlığı sevmediğim için bu defa pudra şekeri kullandım. Hadi gelin ekşi elmalı, sihirli elmalı pastamızı yapmaya başlayalım. Elmalarım bayağı bir ekşi. Köy elması ve tamamen ekşi elma. 3 tane elma kullandım çünkü baton kalıpta yapacağım ve yarım ölçü yapacağım. Üstündeki hani az önce gördüğünüz görüntüde üst katında bayağı bir elma olmuştu. İsterseniz 2,5 elma, hatta 2 elma bile yeter baton kalıp için. Bizim evde çocuklar çok fazla yemediği için bu tatlıyı eşimle ben kendim yiyoruz. O yüzden de az yaptım. Elmalarımızı güzelce kabuklarıyla birlikte rendeliyoruz. Rendelediğimiz elmaların içerisine 4 tane incirimiz var. Kuru incirimiz. Benim incirlerim oldukça tatlı. Ekşiliğini de almıştı bu şekilde ve çok güzel böyle kuru yemiş tatlısı gibi bir tatlı olmuştu incirle beraber. 4 tane incirimi de küçük küçük doğradım. İçerisine bir kahve fincanını dövülmüş ceviz koydum ve 1,5 çay kaşığı tarçın koydum. Tarçını biz çok seviyoruz. Tarçın oranını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Hepsini birbirine yedirene kadar iyice malzemelerin iç içe geçmesini sağlıyoruz. Ve yine 3'e bölüyoruz pastamızın içini. Biliyorsunuz zaten bu un karışımından yapılıyor. Bana çok soru geliyordu. Acaba ekşi elmayla nasıl oluyor diye. Açıkçası ben ekşi elmalı halini normal halinden çok daha fazla beğendim. Evet, 1 çay bardağı irmiğimiz var. 1 çay bardağı pudra şekerimiz var. Dediğim gibi granül şeker de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı da unumuz var. Yarım paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya kullanıyoruz. Güzelce kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekledikten sonra un karışımımızı karıştırmaya başlayalım. İyice un karışımımızı karıştıralım.
Ve bütün malzemelerin iç içe geçmesini sağlayalım. Bu kısım önemli çünkü her tarafa eşit bir şekilde dağılmasını istiyoruz. Özellikle ceviz ve incir bu ekşi elmanın içerisinde müthiş bir tat vermişti. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Tabii ki normal elmalı pastanın yerini bence tutmuyor. Bu da böyle tart gibi böyle değişik bir tatlı. Böyle dörde bölüyoruz şimdi unlu karışımımızı. Ben şöyle ikişer kaşık ölçe ölçe dörde böldüm. Ve hadi yapmaya başlayalım. Baton kalıbımın içerisine yapacağım. İçerisine yağlı kağıdımı kestim. Ve kenarlarını tereyağı ile yağlayıp yağlı kağıdımın tamamıyla içine yapıştıracağım. Un karışımımızı aşağı kattan başlıyoruz dökmeye. Gerçekten rekor denendi benim tariflerimde de. Yani herkes <laughs> hemen hemen takip eden, Instagram'dan da takip edenler, Facebook'tan da takip edenlerin çoğu bu pastayı yaptı. Özellikle çocuklar için çok pratik ve çok güzel. Şimdi birinci katımızı yapmaya başlayalım. Alt katımıza un karışımımızı döktük. Karışımımızdan elmalı, incirli, cevizli karışımımızdan en alt kata güzelce yerleştiriyoruz. Ve eşit şekilde her tarafına yayıyoruz. İkinci katımıza da yine un karışımımızdan ilave ediyoruz. Ve her tarafına güzelce dağıtıyoruz. Ve elmalarımızı tekrar un karışımımızın üzerine yerleştiriyoruz. Böyle tatlı, ekşi, harika bir tadı oldu, öyle söyleyeyim size. Belki bu videodan tekrar ilk başta ilk defa görenler olacağı için bu kısımları çok fazla atlamamaya çalıştım. Tekrar un karışımımızı 3. kata da döküyoruz. Ve bu sefer fırça yardımıyla dağıttım. Biraz bu katın un karışımı sanırım yarım kaşık fazla olmuştu. Ve en üst kata elmalarımı kalanını ilave ettim. Zaten ilk başta da gördüğünüz gibi çoğunluk meyveydi. İçerisinde de böyle hafif hafif irmikler geliyor. Bu elmalar sulanıyor. O irmikler elmanın suyuyla şişiyorlar. Ve çok güzel böyle pratik bir pasta oluyor. Bana göre cevizli ve incirli gerçekten muazzam oldu. Son katımızı da hemen yapalım.
Dördüncü bardak unumuzu da un karışımımızı da güzelce döktükten sonra her tarafına fırçayla güzelce dağıtıyorum. Bana yorumlarda kenarlarından tereyağı aktığı söylenmişti. Aslında ben bu aşamanın atlandığını düşünüyorum. Tereyağını üzerine acaba siz dümdüz mü koydunuz, bu şekilde bıraktınız da o aktı gitti mi diye düşündüm. Çünkü ben bu pastayı bu şekilde yapıyorum ve hiçbir şekilde tereyağı akması ve kenarlarında hiç tereyağı kalıntısı bile olmuyor. Tereyağımızı güzelce her tarafına eşit parçalarda yayıp üzerine kaşıkla sürüyoruz. Bastıra bastıra şöyle un karışımını kaldırmadan güzelce sürüyoruz. Bu aşama önemli. Bu tereyağını ne kadar güzel yedirirseniz o kadar güzel üstü kızaracak ve o kenarlarından akma, dökülme gibi problemler olmayacak. O yüzden tereyağımızı güzelce her tarafına sürelim. Tereyağımızın sürme işlemi bitti. Şimdi alt üst ayar 170 kek pişirdiğimiz ayarda pişirdim ben. 170-180 derecede de pişirebilirsiniz. Üst kısmı tamamen kızarıncaya kadar güzelce pişiriyoruz. Yavaş pişmesi önemli. Çok fazla hızlı pişirmeyin. Ben kek pişirdiğim ayarda pişirdim, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi bunu biraz soğutmamız lazım. Baton kalıbın içerisinde soğuttum. Ve baton kalıbın içerisinde soğuduktan sonra zaten gördüğünüz gibi kenarlarından tamamen kalktı. Şimdi tabağıma ters çevirip üst yüzeyi tekrar üste gelecek şekilde elimle üst tarafına alacağım. Ve pastamız hazır oldu. Üstü böyle hafif kıtır kıtır ama alt tarafı yumuşacık elmalardan, incirlerden, cevizlerden böyle kuru yemiş bombası gibi bir pasta oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Ben bu halini çok beğendim. Şimdiden size de tavsiye ediyorum. Ekşi elmayla mutlaka deneyin. Hatta içerisine incir, hatta havuçlu incirli elmalı da yapabilirsiniz. Bence sulanan her türlü sebze ve meyveli deneyebilirsiniz. Hatta bir arkadaşım ayva rendesiyle denemişti. Ayva ve havuç karıştırmış. Gerçekten o da çok güzel olmuş. Sonuç olarak sulanması mühim olan. Böyle yumuşayıp sulandığı zaman çok güzel oluyor. Şöyle içine de bakalım. Tabii ki elması bol olduğu için siz şu an elmalarını görüyorsunuz. Zaten hamur kısımları da içinde şişmiş. Gayet güzel olmuş. Herhangi bir hamur Laşma sos söz konusu değil. Tane tane oluyor irmikli kısımları. Yerken de böyle çok güzel incirli, cevizli, bol tarçınlı ve elmalı çok hoş bir pasta oldu. Bu şekilde sihirli pastayı da güncelledik. Şimdiden deneyenlerin ellerine sağlık. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.